Bölüm 35 başlamıştır. Dirini başlamıştır. Abi artık gelmek vakti. Herkes birbirine savaş açmış. Geldim geldim. Demek Huggy Wuggy kod yaratık ve tilki birbirine savaş açar. Onlar gününü görecekler. Abi Türkü Reis de var. O da görecek. Artık gelmek vakti ise iş sıkıntılı. Herkes beni tanıyacak ve dava açacak. Olsun iyi. Büyük kasırga geliyor oğlum. Büyük kasırgayı siz tanımamışsınız lan. Abi ne oldu? Usta ne oldu? Bonnie. Div. Bonnie. Abi Div ne ara? He, doğru ya, unuttum. Div burada yoktu. Yok ki. Usta. Ne yapıyor? Ne oldu? Bonnie. Efendim usta. Ölümcül Huggy Wuggy kayıp yani abim. Ne? Nerede? Hapiste. Operasyon kuracağız. Kiminle? Senle. Başka? İç ekiple. Biz ikimiz olursak olmaz aga. Fein de olsun bari. Ben de mi olacağım usta? Olacaksın Fein. Ah, işler kolay. Yaparız. Tamam. Yaparız. Zaten kolaylar. İş çıkarabiliriz. Evet usta.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Sen ne ayak bizim mallara el değiyorsun lan? Sen ne ayak lan? Bütün sinyalleri ele geçirmişsin. Oğlum beni delirtme. Sen de beni delirtme lan. Küçüksün diye bir şey yapmıyorum. Beyin yaşta değil baştadır. Vay vay vay. Raconu koydun demek ha. Racon koymuyorum. Kafa kesiyorum baba. Oğlum hayırdır lan? Lan. Gözüme vurdun demek ha. Yapmayacaktın lan bunu. Tamam. İyi sert. İyi vuruştu. Kabul et, bu seferki iyiydi. Evet. Yarın da gelirsin, yarın da vuruşuruz. <laughs> Tamam gelirim bir ayak. Tamam tamam git git. Allah aşkına. Düşmanız da yumurtlaşıyoruz. Son nefese dek vuruşuyorum ama hapise düşmekte kötülük var. Neden hapise düştüm ki? Ölsem daha iyi. Umarım can gücü beni kurtarmaya gelir. İyi olur. Umarım ki gelir. Çık, çık biraz yemek ye. Ya da çıkma gir. Öf. Al yemek. Bari doy. Al. Yemek. Nom nom nom. Ah. Nom. Nom.
Ne zaman gelecek ya? Ne zaman, ne zaman, ne zaman? Dananana. Yeter lan, maskemi çıkartıyorum. Çıkarttım. Ne oldu lan? Yüzümü öğrenince bir şey mi gitti? He? Ne oldu? Ne oldu? He? Maske 404 gel. Kural 1. Maskeni asla çıkartma. Maskeni çıkarttığın için öldün. İş çıkarttın iş. İş çıkarttın. Hayır. Hayır. Hadi sen önden, ben ortadan, ben en sondan. Hadi. Tamam usta. Hadi gidiyorum usta. Ben. Hadi git. Lan ne yapıyorsunuz lan siz burada? Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorum? Abimi kurtarıyorum. Oo! Yapamazsın. Öyle mi? Nedenmiş? Hapis müdürü benim. Ne oldu? Oldu. Hadi bekliyoruz.
Oh Bonnie, sonunda geldin. Aç burayı. Çık. Gel abi. Çok da iyi gözükmüyorsun. Bence kurtaramadın. Wayne, git kurtar. Oo, cam üstümde. Aa, ayaklarımı nasıl koparttın? Çabuk gel abi, çabuk. Tamam. Ah. Ah. Tamam. Racon mu kesiyor lan baba? Racon kesmiyorum. Bam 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 bam. Kafa kes. Kafa kesiyorum. Bam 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 bam. Bam bam bam. Bam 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 bam. Ne oluyor lan? Bam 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 bam. Arabaya minim de pilotu kaçırmayayım. 10 dakika sonra. Merhaba da Tinky. Sen Rusya'ya git, ben de Türkiye'ye geleyim.
<laughs> Hadi bay bay. Bay bay. Türkiye'yi özlemişim. Düşmanlarımı özlemişim en çok. Bak artık Hucubucu'nun mekanında kalacağız ama adam ol. Hucubucu'ya saldırma. Tamamdır efendim. O iş bende. Tamam hadi. Gidek. Tamam gidek. Merhabalar, merhabalar. Sen işini bitirmeye geldim. Senin işini bitirmeye geldim. Sen kimsin lan bana meydan okuyorsun? Meydan okumuyorum baba. Al lan. Al lan. Ben mi sana meydan okuyacağım he? Lan elini çek. Aa. Bana meydan okumayacaktın. Görüşeceğiz seninle. Hadi hadi ben gider. Bay bay. Bay bay. Ah. Alo. Ne oldu Hucu Bucu? Aman. Melonlar Alemi bölüm 35 bitmiştir. Dirini dın dın dın.